Sence nasıl olmuştu İkra?
Bence de sen.
Evet. Baksana çikolatalı süt yaptık.
Pipetleri de koyalım.
Aynen. Şuna bak. Vay be.
Bir versene.
Ya bir dur. Tadına bakmak istiyorum ya.
Sonra ben de bakacağım. Ben de bakacağım birazdan. Simkası alıyorum.
Çok güzel.
Benimki soğudu mu?
Şuna bakın. Buradan ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Ben alayım bir tane. Sonra da marketten gerçek bir tane çikolatalı süt alırsınız.
Nasıl?
Onu bir tane bardağa dökersiniz. Rengine bakın. Biz şundan yaptık. Bir de sütle. Bakın. Bir tane bardak alıyorsunuz. Sonra da buraya koyup yani içine süt koyun. Fark etmez hangi bardak oldu. Sonra buradan açın. Isınsın biraz süt. Sonra da alın. Koyun buraya. Ya da dur. Koydunuz ya. Bu çikolatalı sostan sizde varsa eğer kapağını açıp dökün buna. Sonra da şu kaşık sizde varsa bundan karıştırın. Böyle böyle karıştırın. Çok harika bir tarif. Ben buldum bu tarifi. Şunu da buzdolabına koyak. <laughs>